Efendim İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Şimdi İBB'den önemli bugün, yarın bir miting var.
Evet.
Ne mitingi o?
Filistin'e destek mitingi, Büyük Filistin mitingi Atatürk Havalimanı'nda.
Aynen. Onun adı ne olmalı biliyor musun?
Ne olmalı?
Onun adı İslam ülkelerinin yöneticilerinin
Bence de çok doğru.
protesto
Kınama, telin.
ve kınama mitingi olmalı.
Abi şöyle anladım. Yarın yapılan miting İslam ülke liderlerini kınama mitingi.
Bütün İslam ülkelerin, yani Türkiye'de dahil olmak üzere bütün İslam ülkelerin liderlerinin ve hükümetlerini kınama mitingi olması lazım.
Neden?
Bugün çünkü bugün elin gavuru imanı yok. Kıyamette cenneti cehennemi düşünmüyor. Biz Müslümanlar ölünce, şehit olunca cennete gideceğiz. Allah'ın rızasına kavuşacağız. Onlar ölümü göze alıp geliyorlar İsrail'e destek olmak için. Bizim Müslümanlar koyun mu diyelim? Ama bizim bir Kürtçe bir atasözümüz var. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bunu Ciğerkun'un atasözü, Ciğerkun'un yani kelamı. Diyor ki malevan serevan bu bela. Diyor ki bela oldu.
Onların malı onların başına bela oldu.
Bizim bu İslam ülkelerinin bir dakika.
Abi bir daha söyle. Kürtçe bir daha söyle. O çok güzel, hoşuma gitti.
Malevan serevan bu bela.
Onların malı başlarına bela oldu. Kürtçe atasözü.
Aynen. Aynen. Bu şimdi ne demek biliyor musun? Bizim İslam ülkelerin liderlerin hepsi milyarlarca doları var. Suudi Arabistan zaten belli 400-500 milyar dolar serveti var.
Paraları başlarına bela oldu.
Aynen. Onlar şimdi o malı, o paraya tapıyorlar. Onun o mallarının selameti için bugün dinlerini ayakları altına alıyorlar. Bugün İslamiyet'i ayakları altına alıyorlar. Bugün Muhammedi Müslüman Filistin halkının kanını ayakları altına alıyorlar. Ben onların hepsine lanet okuyorum. Allah onların belasını versin. Allah'ın gazabı onların üzerinden eksik olmasın. Çünkü onların paralarından korku, paralarını Amerikan bankalarında olduğu için bütün servetleri ve onların destekleriyle iktidarlarda durdukları için onlar Filistin'e kayıtsız kalıyorlar. Bugün kınamak yetmez. Onlar nasıl gemilerini yolluyorlar, savaş askerlerini yolluyorsa başta Türkiye'de olmaması lazım. Başta Suudi Arabistan, Mısır ve onun destekçisi olarak Türkiye, İran bunu bir gövde gösterisi gibi, senin 100 bin askerin varsa bizim 5 milyon askerimiz var ve arkasında da 500 milyon askerimiz var demesi lazım. Yani bu yarın yapılacak mitingi ben dandik buluyorum. Yani osuruktan ya, affedersin, teyyare.
Tayyare, tayyare.
Aynen yani yapma.
Bir kere iktidarın miting yapması saçma değil mi? İktidarın.
İktidarın saçma bir de Sayın Cumhurbaşkanı İmam Hatip okulundaki bilgisini unutmuş. Niye? Çünkü eğer Allah ve kıyamet gününe inansaydı bugün rest çekerdi Amerika'ya da şeye de. Hani ben bak biz ve Sayın Cumhurbaşkanıma şuradan bir örnek gösteriyorum. Ben İran'da 80 şeyde 2001'de İran'da 40 bin dolar borçluydum. Türkiye'de dolar yükselince o borcu ödeyemedim. İran'a 40 bin dolar borçluydum.
Mal mı almıştınız?
Mal almıştım. İthalat ediyordum. İflas ettim. Gittim İranlı'ya dedim ki ya bırak ben çalışayım. Senin borcunu diyeyim yavaş yavaş seferde 5 bin 10 bin dolar vereyim. Veyahut da beni şikayet et, ben de mahkemede dedim ki ben buna borçluyum. Şeriata göre de borçluya hüküm vermek yok. Alıyorlar cezaevine koyuyorlar. Bir sene iki sene yatıyorsun diyorsun beni bırakın gideyim diyorsan konuksun misafirsin. Borcunu öde çık git. Şeriat böyledir. İran şeriatı. Ben onu gözüme aldım gittim. Niye biliyor musun? Dedim ki Allah'ın cehennem, dünyanın hapishanesi Allah'ın cehenneminden zor değildir. Ve Allah-u Teala onların kalbine merhamet koydu. Üç kardeş oldukları halde birisi yok dese beni cezaevine atacaklar. Üç kardeş dedi tamam biz sana izin veriyoruz. Git gel çalış borcumuz ver. Ve ben borçlarını verdim. Bugün halen onlarla dostluğum devam ediyor. 2001'den belli. Borçlar... Tabii. Şimdi Sayın Tayyip Erdoğan'a da diyorum. Ya sen Sayın Tayyip Erdoğan sen Allah'a Kur'an-ı Kerim'i önüne al. Sen bırak mahkemeleri, yok ben iktidarı kaybedeceğim, yok benim açıklarımı söyle. Onu unut ya, onu unut. Senin Türkiye değil İslam alemi arkanda olacak. Sen şimdi
Ne yapması lazım? Fiili olarak bir şey.
fiil olarak diyecek ki ya askerlerinizi çekin yahut ey İslam topluluğu ya Müslümansınız ya münafıksınız. Onlar nasıl? Hepimiz gidiyoruz. Gelen gelsin İngiltere kralı, ilk kralı, bu ilk İngiltere kralı arkadaşlarıyla gidiyor diyor işte biz büyük İngiltere'ye gidiyoruz. Arkadaşları diyor ki biz orada ben diyor tek başıma gidiyorum ve o tek başına giderken arkadaşları da arkasına takılıyor. Öyle İngiltere'yi kuruyorlar. Ve halen Kraliçe 2. Elizabeth onların torunlarından da.
Şimdi Erdoğan dese ki 1 milyon askerle ben Gazze'ye doğru gidiyorum. Bir sonuç değiştirmeden.
Değiştirir. Hepsi geri teper. İsrail'de Filistin'e ikinci devlet olma, iki devletli bir orada devleti kurma hakkı tanır.
Komandolar önde, gemi.
Hep ya bütün Müslümanlar ya bütün Müslüman hangisi sorun Türkiye 85 milyona.
Zaten Türkiye bence bunu öbür ülkeler dayanamazlar.
Ya bir dakika. Aynen 85 milyona kim cepheye gitmiyor, kim gitmemek istiyor söylesin ya, var mı ya? Belki yani münafıklar yahut da Yahudi aşıkları gitmez ya. Yahudi aşıkları gitmez.
Çocuk vuruyorlar, kadın vuruyorlar, hastane vuruyorlar.
Ya çocuk kadın değil. Bak orada Mescid-i Aksa Kur'an-ı Kerim'de ikinci cami. Üçüncü cami Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camisidir. Bu üç cami mukaddestir. Birincisi Mekke'dir, ikincisi Mescid-i Aksa'dır, üçüncüsü Mescid-i Nebevi'dir.
Adam geliyor, sen girme, sen gir. Şu koyun seçer gibi ya, insanın zoruna gidiyor.
Yok değil yani.
Yok, İsrail askeri.
Şimdi yok. Şimdi Sayın Tayyip Erdoğan desin ki ben yumruğunu yere vursun, ben ey Amerika, ey Fransa, ey İngiltere, siz oradan ta şey için, Suriye için, PKK için, YPG için diyor, siz 10 bin kilometreden geliyorsunuz da niye Filistin için demiyorsun Sayın Tayyip Erdoğan? Niye demiyorsun? Yani o şimdi PKK için geliyor, sen de Filistin için 1000 kilometre ileriye git.
Efendim, dünya lideri diyorlar Erdoğan'a. Korkuyor mu?
Hani nerede?
Korkuyor mu?
Abi korku diyor, çevresindekiler yanlış yönlendiriyor. Yahut da ona şöyle yani dünya hesabı yapıyorlar. Dünya hesabı yapma. Bak Sayın Tayyip Erdoğan. Üç kardeşti. Eğer birisi yok biz paramızı almadan seni bırakmayız deseydiler ben cezaevindeydim. Ve senelerce de yatardım. 40 bin dolarımı verecek adam yoktu. Yoktu yani, akrabamlardı.
Vermeyene kadar bekleyeceksin.
Bekleyeceksin. Onlar hatta bir gün şakayla diyorum. Hacı diyorum, sen de hanımın bir bayramda çocuklarınızla yemek yerken bayram şey yaparken ya hanımı der ki, halen öyle diyorum. Hanımı der ki ya o Türkiye'de biz zindana attı çoluk çocuğu Türkiye'de günah, biz gel onu azat edelim ki paramızı verdi verdi vermedi bırak. Ha, gülüyor hacı gülüyor. Ama şimdi o hanımın ilaçlarını, o da Allah yardım etsin hasta, ben ilaçlarını Türkiye'den alıyorum, İran'a gönderiyorum. Orada tabii tabii. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza şunu söylüyorum. Sen Allah'ın yolunu takip et. Allah seninle beraberdir. Ne İsrail'in, ne Amerika'nın, ne Fransa'nın, ne İngiltere'nin bize gücü yetmez.
Ama diyorlar ki dünya finansı onların elinde, medya onun elinde.
Dünya bak ben de
Kıpraşsam beni yok eder, Türkiye yok eder diyorlar.
ben de ne diyorum ki hani o işte o zaman kuru ekmek soğan yenir. O zaman yenir. Şimdi yenmez. Şimdi zenginler
Tayyip Erdoğan öyle dese bütün halk peşinde olur değil mi?
aynen. Ya hiç olmazsa 50 milyon garanti veriyorum. 50 milyonu garanti veriyorum. 50 milyon. 50 milyon seçimde şimdi 270 milletvekili çıkardı, 400 milletvekili. Ben hatta bak senelerce ben eskiden cesurdu, 2012'den sonra Tayyip Erdoğan 180 derece döndü geriye.
Cesur değil mi reis? Niye?
180 bilmiyorum, ben hatta ona mektup yazdım. Birkaç kere mektup yazdım. Kısıklı'daki evine bıraktım. Ankara'daki tabii hem de 10 kere.
Bizzat götürdü ısıkla.
Dedim ki bir keresinde birisi teşekkür için bir yazı işler müdürü teşekkür etti.
Cevap verdiler mi?
Şimdi ben Sayın Tayyip Erdoğan'ın aşığıydım. 2012'ye kadar. Niye? Ben o adil, adaletli Tayyip Erdoğan'a aşıktım. Ben o kadar sene belediye başkanı oldu, başbakanlık yaptı. Ben hiçbir zaman için kapısını çalıp da bana şu işi verin demedim. Ekmek bulamadığım günler oldu. Bak 2001'de ben iflas ettim.
Ama hep aşıktın ona.
Aynen.
Halen aşım, halen aşım. Hatta ben bir ara rüya gördüm. Dedim ki ya işte akşam yatarken dedim artık Tayyip beni dinlemez. Diyarbakır'da 12 polis şehit olmuştu. Bana akşamleyin evliyalar ne dedi? Sen demedin ben gönüllü yazdım. He dedi, yaz dedi. Ben gene yazdım. 2-3 senedir mektup yazmıyorum. Niye? Tam yanlış yola girdi. Şimdi benim yanımda o DAEŞ, o IŞİD ile Myanmar'daki Arakanlı Müslümanları katleden Budistlerin arasında fark yok. Ve hatta bu IŞİD, DAEŞ daha suçludur. Niye? Şimdi bir yaşlı adam zina ederse ne olur? Günah. Bir genç zina ederse ne olur? Az günah. Ama bir yaşlı ederse daha günah. Şimdi bir bu tabii ya bugün ben bir zina etsem ayrı, 10-20 yaşında bir adam zina etse ayrı.
Niye, ne fark öyle ölçü mü olur ikisinde?
Ana.
Ama öyle mi İslamiyet öyle mi?
Tabii. Şimdi bir Müslümanın bir Müslümana tecavüz etmesinden daha acı bir şey yok. O Budisttir. Müslümana tecavüz ediyor arkanda. Burada da DAEŞ, IŞİD Suriye'de Kürtlere tecavüz ediyor. Ve hatta Allah'ın gazabı onların üzerine inecek. Onu da hiç kimse engelleyemeyecek, şey yapamayacak. Niye? Çünkü İslamiyet'le alakaları yok ya. Savaşta bile esirlerin bir hakkı var. Savaşta bile esirlerin bir hakkı var.
Tabii. Elektriğini cezaevinde elektrik kesemezsin, su kesemezsin.
Ya bırak elektriği suyu, bırak sen de.
Gazze diyor kapalı cezaevi. Cezaevi daha rahat. Elektrik var, su var cezaevinin.
Aynen, aynen.
Orada yok.
Kıtlık zamanında adam tütünü alıyor, doğruyor. Şey diyor, tütüncü diyor, o tütün zabıtası diyor ki sen bırak onları, seni tutak cezaevine gidip de senin karnını doyurak, istediğin kadar tütünü doğra. O zaman bir zamanlar tütün yasaktı ya. Yani şimdi şunu söylüyorum. Yarınki miting Müslüman ülkelerin liderlerinin ve hükümetlerin protesto mitingi olmalı.
Ne için yaptı bunu peki bu mitingi? Yani iktidar miting yaparım ben.
Ya bir işte yani ben bir ne yapayım, bir sıcak dalga estiri millet tepki yok yok yani milletin üzerinde büyük tepki var.
Milletin şey yapıyorum. Gazını almak için millet.
Aynen, babana rahmet. Yani o yoksa aynen öyle ama bu çok büyük bir vebal taşıyor.
Gaz alma mitingi.
Eğer bunu dinlerse Sayın Tayyip Erdoğan, bu mitingi biz Kudüs'ü kurtarmak için, İsrail'i kınamak için değil, İslam ülkelerinin liderlerini kınamak için yapıyoruz ve bugünden itibaren ben de ve bütün İslam ülkelerinin liderlerini birlik beraberliğe çağırıyoruz. Ya Kudüs, Filistin iki devletli bir İsrail'e Filistin iki devletli bir yer olacak, barış olacak veyahut da
67 sınırlarına çekilecek İsrail terör devleti.
Aynen. 67 sınırına çekildi. Rahmetli Hafız Esad kabul etmedi. Dedi ben Filistin'in bağımsızlığını görmeden Golan Tepelerini sana vereyim. Golan Tepeleri şeyindir. Çünkü ben Suriye'de çok gittim. Golan Tepeleri Suriye'nin dedi sana vereyim. Mısır'a toprak verdi, barış etti. Ürdün'e toprak verdi, barış etti. Hafız Esad'a da bunun babasına dedi ki toprak vereyim, Golan'ı vereyim. Beni tanı yok dedi. Sen Filistin'i tanımayana kadar ben de seni tanımayacağım. Hafız Esad dedi.
Evet.
Şimdi artık hani bir söz var, ok yaydan çıktı. Ya Allah yolunu tutacaksın Sayın Tayyip Erdoğan veyahut da ne bileyim hani bir...
Efendim biz her gün izliyoruz canlı canlı. Şu an Gazze ne olacak?
Gazze Müslümanlar ayaklanmayana kadar onun pestilini çıkaracak. Arakanlı Müslümanlar nasıl Myanmar'dan çıkarıldı ve çoğu öldürüldü. Bunlar da orayı boşaltıracaklar, boşaltıracaklar.
Müslüman kendine gelmeyince.
Müslümanlar kendisine gelmiyor zaten kardeşim. Sana diyorum Suudi Arabistan milyarlarca doları Amerika'nın elinde.
Zaten Trump dedi ki 6 saat destek görmesek ayakta duramazsınız dedi.
Bir de Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bizim İsrail'e bir borcumuz yok. Yani ne demek, bütün bu yardım eden ülkeler onları katlettiler, biz yetmedik. Ya bugün sen ona sanki ondan sanki o senden yardım istedi, sen ona ya İsrail senden yardım istedi gitmedin, sana diyor ki benim sana borcum yok. Yani zamanında biz seni Yahudileri katletmedik demek istiyor. Ya şimdi bugün o sözün zamanı değil. Bugün senin Sayın Tayyip Erdoğan diyeceksin ya kardeşim ak var kara var. Ya doğru dürüst iki devletli yahut da bu katliamı şey yapmayacağım. Ama Hamas da yaptı. Tamam bir iki gün o da yaptı, sen de yaptı. Yeter. İki devletli bir harita konulacak. İki devletli bir harita konulmadığı müddetçe
Onu diyor ama dinlemiyorlar.
Dinleme işte artık Koparacaksın.
Güç yok.
Yani ya
Elçiyi çekmedin, elçiyi göndermedin.
Bush ne dedi Suudi o Irak'a gireceği zaman bazı Arap ülkeleri dedi ki ya biz işte karışmıyoruz. Bush dedi ki ya bendensin ya ondan, ben ortayı kabul etmiyorum. Ya bendensin ya ondan, ya Saddam'dansın ya bendensin.
Orta yok diyecek.
Dahran havaalanı şeye verdi Amerika'ya, Suudi Arabistan. Birleşik Arap Emirlikleri verdi. Dedi ya benden, şimdi bugün de o gündür.
Bu kafi. Ben soruları sormadan girdik oraya. Çok da güzel oldu. Mutlu oldum. İBB seçimine reyinizi kime vereceksiniz?
İBB reisine eğer bir tane Büyükşehir Belediye Meclis üyesi var. Parti sözcüsü, şey sözcüsü işte. Grup he? Evet. Eğer o olursa onun yanında diyelim ki Salman Rushdie gelse Salman Rushdie'ye veririm, ona vermem.
Neden?
Ya kardeşim adam taksi, ben burada taksim yok. Taksi tutacağım, 6 saat taksi tutamıyorum. Adam kendisinin iki plakası var diye adam şey yapmıyor.
Tevfik'in plakası mı var?
İki tane taksi plakası varmış.
Öyle mi?
Öyle diyorlar yani.
Abi şey çok ve Salman Rushdie'ye ona vermem çok ilginç.
Salman Rushdie biliyorsun değil mi sen?
Evet, evet. Peygamber'e hakaret eden.
Aha. Yani bu ondan beter. Ya sen İstanbul'a Biraz ağırsa hafifletelim.
Ağır değil mi biraz?
Diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu onun karşısına aday olsa Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm ki Hele Kemal Kılıçdaroğlu da onursuzun onursuzu. Onursuzun o. Ya yok ağır değil, ağır değil.
Bu da ağır değil mi abi? Sen çok ağır konuş.
Bu abi bu ağır değil.
Sen çok ağır konuşuyorsun.
Şeyinki ağır değil. Ya insanda bir haya olur, utan olur. Bak siyasetçilerde en onurlu kim biliyor musun? Mehmet Ağar.
Neden?
Adalet Doğru Yol Partisi'nin başındaydı. Dedi ki ben %10 barajını aşmasam istifa ederim, etti. Valla derin devlet olsun, valla ne olsun. Adam istifa etti, gitti, çekildi kenara. Niye? %10'u bulamadı. O da partilileri ona ya.
Abi Tevfik Göksu defalarca UKMK'ya taksiyi onaylamadığı için ben araba bulamıyorum.
Aynen.
Dolayısıyla o adam iyi bir adam değil diyorsun.
Ya o mecliste olsa bile vermem ya. Meclis yine tekrar meclis üyesi olsa bile gene vermem ona. Belediye meclis üyesi olsa gene vermem ve bütün çevreye de verilir.
Salman Rushdie'ye veririm diyor.
Ya o kadar olur mu ya, bu kadar insan, 5 milyon insan.
Abi Salman Rushdie nerede aklına geldi? Çok
Salman en nefret ettiğim insan o. Ondan daha çok demek ondan nefret ediyorum. Aynen.
Salman Rushdie'ye veririm diyor, Tevfik Göksu'ya vermem diyor.
Ya yok Salman Rushdie'ye de vermem. O münafığa kafire.
Anladım seni şeyini.
Ya he, evet.
O kadar ki nefret ediyorum onlarla.
Aynen. Niye biliyor musun? Ya bir taksi tutanda inan ben aşağıda taksi tutamıyorum.
20 sefer geldi, 20 sefer engelledi. Ben o toplantılara gidiyorum UKM'nin.
Değil mi?
Çoğunluk var diyor ki yok.
Yok.
Ya diyor ki arkadaş buradan lazım bak İstanbul nüfusu artmış.
Ben de devamlı diyorum. He?
Buraya gel. Buraya gel.
Cumhurbaşkanı askerinin dedi şeye gitsin.
Gel abla gel.
Niye askerinin gitsin?
Gel.
Yarın miting var. Yarın o cumadan çıkanlarla gitsin. Asker anne çocuğu değil mi?
Onu eleştiriyor zaten.
Sen dinlemedin ki.
Onu eleştiriyor. O miting gereksiz diyor.
O miting, bir dakika, o miting, bir dakika, o miting, sen dinlemedin.
Miting yarın senin Allah'ın yolu mu?
O miting ne olmalı biliyor musun? İslam ülkelerinin liderlerinin, hükümetlerinin protesto mitingi olmalı. İsrail protesto mitingi olmamalı.
Abi diğer soru.
İsrail düşmandır da.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İyi adam. O adam bırakmadılar. Hizmet etsin yani belediyede de eğer Cumhurbaşkanı da engellemeseydiler o kesin seçilirdi. Yani o belli.
Efendim yaşam, geçim, ekonomi, AK Partiler uçtuk diyorlar, öbürleri battık diyorlar. Diyorsun ki ekonomi kötü, diyor ki kafeler dolu.
Ha şimdi ekonomiye gelelim. Ekonomi var ya, ekonomiyi batıran hükümetler. Hükümetin şeyler, politikaları niye biliyor musun? Bir etin kilosu kasapta kaç lira biliyor musun? Yok 300 lira.
Öyle mi?
Tabii 300 lira. Toptan et 300 lira.
Ha toptan ha.
Ha. Kebapçı da kaç lira?
İşlerse 1000 lira, 2 işlerse.
Ne 1000 lira? 1500 lira. Ya 100 gramı işte 100 gram diyor, 100 gram gelmiyor, 150 lira diyor 100 gram. 1500 lira. Şimdi kebapçının şeyi budur. Bak 300 lira et mi? 600 lira satmaya hakkı var. Niye? 150 lira masraf çıkıyor. Ayrıca kömürü, ekmeği, işçisi 150 lira kar hakkıdır. Adam serbest bırakmış.
1500 liraya satıyor. 1500 liraya satınca dükkan kirası diyor ayda 50 milyon veriyor. Niye? Çünkü günde 10 bin lira matbaa gibi para basıyor. 50 bin lirayı niye vermesin?
Ama serbest piyasa diyor. Hükümet diyor ben ne yaparım?
Serbest piyasa ülkeyi batırır.
Efendim hükümet diyor ki kafeler, AVM'ler dolu, arabada sıra var, fakir yok diyor. Millete feveren yapıyor. Fakir var mı yok mu diyor.
Şimdi bak bir esnafın geçimi olabilir. O zaman şöyle diyelim, ne kadar metrobüste, tramvayda bilmem ne de o yolculuk eden insanların hepsi durumu kötüdür. Onların hepsi durumu kötü. Olsa onların da arabası olur. Benim niye arabam yok? Param yok. Param olsa ben de araba alırım.
Türkiye nereye gidiyor efendim? 21 yıldır AK Parti var iktidar.
Vallahi şimdi Türkiye, sana onu da söyleyeyim. Şu çarşı pazar genel evlerine dönmüş. Her tarafı açık. Haya yok, namus yok, şeref yok. Şimdi Allah-u Teala da ona göre bize yönetici gönder.
Özgürlük diyorlar ona.
Bir dakika, ona göre yönetici gönderiyorlar. Niye? Çünkü onlar hepsi cennetin 8 kapısında deyüs giremez diyor. Firavun giremez demiyor. Nemrut demiyor. Nemrut giremez demiyor. Sadece deyüs giremez, pezevenk giremez. Karısına, kızına, bacısına öyle giyinmesine izin veren pezevenktir, deyüstür.
Cennetin 8 kapısında sadece Deus giremez diyor.
Giremez.
Nereye girecek peki Deus? Cehenneme.
Cehenneme. Hepsi cehenneme girecek de o ayrı. Firavun da girecek. Şimdi diyoruz Allah'ın 100 tane rahmeti var. Birisini %1'ini şu anda kainata vermiş. İnsana, hayvana, her şeye %1 vermiş.
Canlıya. Canlıya ve nebatata.
%99 kalmış o bir dünyaya. Alimler hesaplıyor, %10'da tıkanıyor. Diyor affetmeyecek kul kalmıyor. Alimler tıkanıyor. 90'ı da kaldı. Şimdi şunu demek istiyorum. Yani bizim halkımız bu kötü yönetime layık. Şimdi Tayyip Erdoğan kötü değil.
Ayet var. Neye layıksanız onunla yönetin.
Şimdi Tayyip Erdoğan kötü değil. Tayyip Erdoğan elinde şöyle mesela ben bugün bir tüccarım. Borcum var, senedim var. 50 bin lira senedim var, 20 binim var. Kalkıyorum bankaya gidiyorum, faiz alıyorum. O senedi ödemek için, onurumu kurtarmak için, kredimi kurtarmak. Arkasından yine faiz, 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 faiz. Ondan sonra yok artık kötüleşiyor.
Normalleşiyor.
Bu
Neden normalleşiyor? Sanki helalmiş gibi oluyor artık.
aynen yok, faizden sonra ne oluyor? Bir şeyimi satıyorum, ya evimi ya dükkanımı satıyorum. Ondan sonra o diğerlerini satıyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan'la kötü gide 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 aynı o faize batmış insan gibi. Yani mecburi elini kalkıyor MHP'ye uzatıyor. Yok şeye nedir ismi? Hüdapar'a uzatıyor. Ya tek başına gitsene Tayyip Erdoğan. Tek başına gir, tek başına. Zaten ikili bir seçim. Birinci seçimde herkes eleniyor, iki kişi kalıyor. Niye sen onları zaten milliyetçi olsun, muhafazakar olsun sana verecek. Ben sırf AKP kazansın diye buradan bilet aldım, Urfa'ya gittim. Urfa'nın Surucu köyünde, kendi köyümde sandığımız sağlam AKP çıksın diye. Bak bu seçim daha. Niye? Bizim köyden bir...
Ama bir önce 2012'den sonra bozuldu dedin.
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Niye? Bizim köyümüzde birisi milletvekili adaydı. Milletvekilinin adayının köyünde yabancı oy çıkmasın diye. Tayyip Erdoğan'a ben buradan hususi gittim. 10 milyon lira masraf ettim. Köyde bir taraf amcam, bir taraf dayılarım, hepsine dedik işte akrabalarımız milletvekili adayı, o da Urfa'dan da değildi. Milletvekili adayı, oyunuzu mutlaka şey yapın. Hatta bazılar dedi ki ya o Antep'te bu Urfa, ya dedik olsun, derler ki milletvekilinin köyü nedir? Sağlam mı değil mi? Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bak ben bu seçimde bile 14 Mayıs'ta Türk Hava Yolları'na bakın bilet alıp gidip gelmişim. Niye? Sırf Tayyip Erdoğan'a oy toplamak için. Şimdi Sayın Tayyip Erdoğan eğer...
Ya abi hem oy hem de yerden yere vurun. Bu çelişki değil mi?
Yok, ben Tayyip Erdoğan'ı vurmuyorum. Ben parti yönetemiyor diyorum.
İşte mitinge bu olma, mitingi o yapıyor.
İşte ben de mitinge buradan sesleniyorum. Diyorum ki bu miting İslam ülkelerin liderlerini protesto mitingi olsun. İsrail'i değil.
Abi soru sormuyorum. Mikrofon sende, seslen. Kime sesleniyor? Erdoğan'a mı, halka mı?
Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanım, sen Allahu Teala'nın yardımıyla Kur'an'ı önüne al. Hiç korkma. Arkanda Allahu Teala var. Bırak insan kulları da. Sen Filistin ne lazımsa onu yap. Allah'ın yardımı seninle beraberdir ve ondan sonra tekrar 2002-2012 Tayyip Erdoğan'la ulaşırız. Ne seni sağcıya, ne solcuya, ne MHP'liye, ne HDP'liye, hiç kimseye oy ihtiyacın olmaz. Tek başına %60-70 oy alırsın. Bunu söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Filistin'e destek verecek. Vermezse zaten kendisi gider. Allah-u Teala başka yerden ona bir bela musallat eder. Başka bir bela musallat eder. Sen eğer kul korkusundan kalkar Allah'ın emirlerini terk edersen Allah-u Teala bir çelme takar, bir bakarsın ki nereden tokadı yedin, sonra ayılırsın ama çok geç ayılırsın.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
İyi günler. İyi.